Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz belirtmek istiyorum hemen. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört gün önce de ben video atamıyordum arkadaşlar. O yüzden çok özür dilerim arkadaşlar. Ama şimdi video atmaya başladım arkadaşlar. Belki bir daha video atamam. beş gün sonra video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve sizin yanınıza katılacağım arkadaşlar. Sizin içinize yani gireceğim arkadaşlar. Buradan da belirteyim. Farming Simulator yirmi nasıl yüklenir arkadaşlar? Ben biraz soğuk olmuşum. Nereden oldu? Soğuk algınlığı olmuşum arkadaşlar. Bundan hastaneye gittik. Bir ilaç alıp geldik arkadaşlar babamla birlikte. Yani arkadaşlar öyle bir beş gün sonra da video atamam gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu buradan göstereyim arkadaşlar size. Farming Simulator yirmi nasıl indirilir arkadaşlar? Hem de A P K arkadaşlar. Geliyoruz Google diyoruz buradan. Ee, Android Oyun Club F S yirmi diyoruz. Burada e, e, burada tüm sürümler arkadaşlar var. yetmiş üç, altmış üç, bu sürümsüz yetmiş sekiz. Bu kadar da var arkadaşlar. Biz en son sürüm istediğimiz için iki bin yirmi bir buna yetmiş sekiz moda basıyoruz. Arkadaşlar inşallah iki bin yirmi ikide de bu e, Farming Simulator yirmi arkadaşlar iki bin yirmi ikide de galiba şey olacakmış arkadaşlar, bu sürümü değişecekmiş. Şu an sürümün adı yetmiş sekiz arkadaşlar. Farm iki bin yirmi ikide de arkadaşlar inşallah yetmiş dört dokuz olur arkadaşlar. yetmiş dokuz olunca arkadaşlar ben onu atacağım onun videosunda. Oğlum saat tam yirmi ha. Şimdi arkadaşlar siz hileli mi istiyorsunuz? Hileli mi istemiyorsunuz? Hilesiz mi istiyorsunuz? Ben tüm videolarımı genellikle hileli yapıyorum arkadaşlar. O yüzden hileliye basacağım. Siz hileli yedeklik, hilesiz yedeklik. Onlara basmıyoruz arkadaşlar. Hilesiz isterseniz ya da hilesiz isterseniz. Ben hileli diyorum arkadaşlar.
Burada Start U R L link diyor arkadaşlar. Burada bir saniye, iki saniye, üç saniye diye yazıyor arkadaşlar. Onu bekliyorsunuz. Burada da lütfen bekleyin diyor. Tamamen arkadaşlar virüsüz. Burada basıyoruz. Eh, buraya arkadaşlar indirmeyin. Buraya oyunu indirmek için S M S onayı vermek gerekiyor diyor bize. Arkadaşlar bunu vermiyoruz. Kesinlikle ben videoda olduğum için de vermiyorum. Siz de vermeyeceksiniz arkadaşlar buraya. Burada çarpı işaretine basacaksınız. Buraya sizi aktarıyor arkadaşlar. Burada bu e, kitapçığa basıyorsunuz. Bunu işaretliyorsunuz. Katıl ne arkadaşlar? Ona basıyorsunuz. İşte siz bunu Türkçe yapıyoruz. Burada çarpıya basın. Bu oyunu indirmek istemiyorsunuz. İster misiniz? İndir diyoruz. E şimdi buraya bize ayrıntılar gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iniyor. Tabii ben de indirili olduğu için bunu indirmiyorum arkadaşlar. Siz indirin. Bir saat falan sürüyor arkadaşlar. Çok, çok uzun bir tavsiye değil. Paketini de söylüyorum. altı yüz yetmiş dokuz arkadaşlar gigabyte arkadaşlar. Çok bir şey değil arkadaşlar yani. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, ee, neydi onun adı ya? Neydi? Jüpiter. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay.